ODTÜ'nün önünde ateistle Müslüman tartışması. Ah. Sözler Köşkü. Ah. Ah. Ah.
Ben ateistim. ODTÜ'de psikoloji okuyorum. Ben bu tesadüfler zincirinin insanı oluşturduğunu düşünüyorum. Din yönünde kesinlikle dinleri var olduğunu düşünmüyorum. Denk geldim birkaç videonuza ve konuşan ateistlerin kendi fikrini savunamadığını fark ettim. Evet, bilgisizlerdi.
Bilinçsiz ateistlerle konuştuğumuzu söylüyorsun.
Evet. Ben bilgisiz olduklarını düşünüyorum.
E şimdi o zaman şunu desek olmaz mı ya? Evet, İslam'ı kabul edip İslam'ın içerisinden sorular açmak daha mantıklı olmaz mı? Neler yapıyorsun? ODTÜ'de mi okuyorsun sen de?
Evet, ODTÜ'de psikoloji okuyorum.
Bugün konumuz yine inançlarla alakalı. Senin inancın neydi? Biraz anlatır mısın?
Ee, ben ateistim ama daha öncesinde, bundan iki üç yıl öncesine kadar Müslümandım ve hani günümüz Müslümanları gibi sözde Müslüman değildim. Gayet namazımı kılıyordum. Kur'an'ı okudum. Arapça Kur'an okumayı öğrendim. Kur'an'ın mealini okudum. E, orucumu tutuyordum. Yani Müslümandım. Gerçek bir Müslümandım ama sonradan biraz araştırma yaptıktan sonra, aklıma takılan bazı soru işaretlerinden sonra aslında bana ters gelen bazı şeyler fark ettim ve inanmamaya başladım. Denk geldim birkaç videonuza ve konuşan ateistlerin inanmadığını söyleyen insanların kendi fikrini savunamadığını fark ettim. Çünkü bilmiyorum, belki gençler biraz daha ateizme farklı bakıyor ve araştırmadan, bilgi sahibi olmadan ateist olduğunu fark ettim çoğu insanın ve inançlarını savunamıyorlardı. Aslında söylemesi
Bir dakika, Kur'an'ın mealini okudun. Müslüman olmaya devam ettin. Sonra <laughs> biraz araştırma yapıp mı bıraktın?
gereken şeyleri söyleyemedikleri için sanki ateist olma konusunda haksızlar. Öylesine havalı görünmek için falan ateist gibi görünüyor gibilerdi.
Daha bilinçsiz ateistlerle konuştuğumuzu söylüyorsun.
Evet, bilgisizlerdi. Evet. Ben bilgisiz olduklarını düşünüyorum. Ee, Ben kendi araştırmamı yaptım.
Peki sen bilgili misin? Ne diyorsun?
Yani kendi aklıma takılan soru işaretleriyle şey yaptım. E, kesinlikle tünel bakış açım yok. Dar görüşlü değilim. Birisi çıkıp bana aklımdaki tüm soru işaretlerini sıralasam, o da her birine gerçekten mantığıma yatacak açıklamalar yapsa neden e, tekrardan herhangi bir inanca dönmeyeyim? Hı hı.
Anladığım kadarıyla delil seven, ispat seven birisin.
Evet.
Aklı yönden de gitmek istiyorsun. Peki Allah'ın yokluğuna, yani bir yaratıcının yokluğuna dair bana bir tane delil söyleyebilir misin? Ya da yokluğuna dair bir işaret.
Bunu tam olarak kesin olarak yaratıcı yoktur diyemiyorum. Aslında Tanrı yönünde biraz agnostiyim ama din yönünde kesinlikle dinleri var olduğunu düşünmüyorum.
O zaman önce yaratıcıya bakalım. Bilginin geldiği yerde bilinmezlik ortadan kalkacaktır.
Evet.
Mesela ben sana desem ki bu üniversitede kaç tane öğrenci var desem bilemeyiz dersin. Buna dair bir delil bulsak, bir özellik bulsak, bir kağıtta bize belge verirse artık bilinmezlik ortadan kalkacaktır. Doğru mu?
Hı hı.
Yaratıcının varlığı noktasında da ben sana bir delil sunsam, akli ve mantıki ama net bir delil sunsam.
Evet. Tamam.
Bununla beraber o bilinmezlik olayından artık bir karara bağlayalım mı?
Yani direkt bunu yapamam.
Let's go.
Öncelikle e, araştırmam gerekir ama en
Let's go.
Ben sana delil sunacağım.
azından yine kafamı karıştırır. Tamam, dinliyorum delilini.
Delille şu an zaten mantıklıysa şu anda da karar verebilirsin.
Let's go. Hı hı.
Evet, söyleyin.
Evet.
Diyelim ki Selimiye Camii'nin önündeyiz.
Evet.
Bizzat maddi ve somut bir örnek vereceğim. Selimiye Camii'nin önündeyiz ve beraber bu caminin nasıl yapıldığını aklen bulmaya çalışıyoruz.
Evet abi. Oha.
Önümüzde dört temel seçenek
Abi bir ustası bir mimarı vardır onun. Kesin. Pilot kalemde de öyle.
var. Bir, ya diyeceğiz ki bu caminin yanında hem sağır hem kör hem de akılsız olan bir grup insan bu camiyi aralarında anlaşarak yapmışlardır ve inşa etmişlerdir diyeceğim. Veya ikinci seçenek, caminin tuğlaları kendi aralarında anlaşıp ya beyler ne duruyoruz gelin bir cami yapalım diyerek bu camiyi tuğlalar kendileri inşa etmişlerdir diyeceğim.
Evet.
Veya üçüncü seçenek, diyeceğim ki caminin içerisinde proje kitabı, caminin yapım aşamalarını anlatan proje kitabını görüyorum. Bu proje kitabı camiyi inşa etmiştir diyeceğim. Veya dördüncü seçenek, bir mimar vardır, Mimar Sinan gibi. Bu ilmiyle, iradesi ve kudretiyle beraber bu camiyi bir mimar, Mimar Sinan gibi bir deha
Yok etti şu an. Oh. Ya bir de beşinci seçenek var mesela. Evren mesela <laughs> on yıl süren bir şey değildir mesela. Milyarlarca yıl böyle. Tuğlaları birbirine çarpsak belki böyle bir şey çıkar. Bilmiyorum. Just saying. Bilmiyorum. Bu konunun uzmanı değilim.
yapmıştır diyeceğim. Sen olsan bu seçeneklerden hangisini seçersin?
Ya şüphesiz Mimar Sinan'ı seçerim.
Evet, değil mi? Şimdi aynen öyle de. İnsan dahi, her bir insan dahi bu Selimiye Camii'nden daha intizamlı, daha kompleks bir yapıya sahiptir. Doğru mu?
İnsan, evet.
Şimdi bu insana ben baktığımda da yine aklen ve mantıken beraber şu soruyu sormamız gerekiyor. Bu insana baktığımda insan yaklaşık olarak yüz trilyon hücreden oluşuyor. Ve her bir hücrenin içerisinde dahi sekiz yüz tane baraj var. Yani mitokondri.
Ne?
Ve on bin tane de fabrika var.
Ne?
Yani ribozomlar. Her bir hücre inanılmaz bir yapı içerisinde sistematik olarak ilerliyor.
Fabrika mı?
Biyoloji profesörü Michael Denton'a göre diyor ki her bir hücre New York gibi bir şehir hükmündedir diyor. Bizim vücudumuzda kaç hücre var? yüz trilyon tane New York hücresi var. E şimdi ben böyle kompleks yapıya baktığımda yine aklen bunun nasıl yapıldığını bulmam gerekiyor. Hatta bizim hücrelerimiz, bizim vücudumuz insan bir cami gibi bir kere yapılıp bırakılmış değil. Her an yenileniyor mu vücudumuz?
Evet, yenileniyor.
Saniyede on bin tane al yuvar yaratılıyor. Saniyede elli milyon tane hücrem an ve an tazeleniyor. Ve kafamızda, beynimizde on üzeri on altı işlem her saniye gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor. Ben bu kompleks yapıya baktım ve aklen yine bu soruyu soracağım. Bu insanın her gün an ve an sürekli yapılarak inşa edilmesini aklen nasıl yapıldığını bulmak için önümde yine dört tane seçenek var. Bir, bu insanı
İşte tam olarak o anlattığın hücreler yapıyor abi bunu.
Tam olarak o hücreler işte. <laughs> O dokular falan. Kendi görevleri falan var.
Hem sağır, hem kör, hem de akılsız olan tabiattaki bu doğa olayları aralarında anlaşarak yapmıştır diyeceğim. Ama bu mantıksız. Neden? Çünkü hem kör, hem sağır, hem akılsız olan bu olaylar nasıl olur da kendi aralarında anlaşıp insanı yapmayı ve an ve an sürekli yapmaya devam etmeyi tercih edebilir ve yapabilir? İlk başta biz dedik ki
Elektronegativite, cycle'lar.
cami yapılamıyorsa elbette bu da yapılamaz. Doğru mu?
Bahsettiğiniz şeyler yapamaz.
Aynen. Veya ikinci seçenek diyeceğim ki insanın vücudunu oluşturan atomlar kendi aralarında oluşmuşlardır. Birleşerek şunu söylemişler. Ya beyler ne duruyoruz? Gelin şu insanı oluşturarak yapalım demişlerdir. Ve an an yapmaya devam ediyorlardır diyeceğim. Ama akıl bunu da kabul etmez. Neden? Nasıl ki başta dedik ki ya tuğlalar birleşerek cami oluşturamaz. Elbette cansız olan atomlar da kendi aralarında anlaşarak şu insanı oluşturmayı irade edemezler diyeceğim. Bunu zaten en başta yine kabul etmemiştik. Veya üçüncü seçenek. Dedik ki caminin proje defteri, proje
Oğlum cansız atom ne demek ya? Ne diyor oğlum bunlar? Canlıdan kasları böyle yürüyüp düşünüp nefes falan mı alması gerekiyor? <laughs> Atom eşittir tuğla.
kitabı camiyi oluşturamaz. Çünkü o kitaptır dedik. Bunun gibi de insanın D N A'sı da elbette insanı oluşturamaz derim. Neden? Çünkü D N A bir kitaptır, yazar değil. O zaman diyeceğim ki D N A da insanı oluşturan olgu olamaz. Aynı proje kitabı gibi. Veya yine dördüncü seçenekteki gibi. Diyeceğiz ki evet, dördüncü seçenekte bir mimar vardır. İnsanı an ve an yaratan, ilk başta yarattığı gibi sürekli yaratmaya devam eden, ilim sahibi, iradesi olan, tercih yapabilen, kudreti olan, hayat olan bir zat vardır. Nasıl ki Mimar Sinan o camiyi yapıyordu, aynı onun gibi de kainatın yaratıcısı insanı yaratmıştır.
Bir dakika, bu başka bir seviyeye geldi. Yani adamın iddiası şu mu? Benim vücudumda biyokimyasal olarak gerçekleşen bütün denge sikluslarının hepsi Allah tarafından mı yönetiliyor? Onu mu diyor? İddia bu mu şu an? Oha, böylesini hiç duymamıştım lan. Onu diyor abi. Al yuvarları diyor tek tek Allah basıyor diyor. Baya. Şu an onu dedi. O, onu diyor. E şirk de koştu bu yanlışlıkla. Koşar adım şirk koştu abi. Abi şirk değil mi bu? Wait, that's illegal man. <laughs> That's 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 illegal.
Ve an ve an yapmaya devam eden bir mimardır derim. O zaman ilk başta sorduğum gibi sana bunu soracağım yine. Birinci örnekte bir mimarı kabul ettiğimiz gibi bu örnekte de insanın yapımında da sadece senin gibi değil, milyarlarca insanın, yaklaşık sekiz milyar insanın ve gelmiş geçmiş tüm insanların yapımını an ve an yaratan, an ve an programlayan bir yaratıcının, bir zatın, bir mimarın olması gerekmez mi?
Evet.
Bence gerekmez. Ben bu tarz şeylerin e, belli bir tesadüfe dayalı
Ah çocuğum, ah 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 çocuğum, ah benim çocuğum. Ah ah ah. Ah çocuğum ah. Bu arada scripted, onu söyleyeyim. Ee, kendine yetmiş hiçbir insan bunu demez. Tesadüfe dayalı falan filan. Tesadüf değil. Hiçbir şey tesadüf değil tabii ki. Yani vücudunuzda gerçekleşen bütün o hormon dengenizi sağlayan, kanınızdaki alyuvarı sağlayan her şeyin bir tetikleyicisi var. Bunun içinde dolaşan moleküller var vücudumuzun içinde. Bunlar e, farklı farklı e, cycle'ların içerisindeler. Bu cycle'lar iki yöne de gidebilen cycle'lar. Bazen üçüncü, dördüncü yöne doğru giden cycle'lar. Bu cycle'ların bazı tetikleyicileri vardır. Denge bozulduğu zaman o tetikleyicilerin zıt yönüne veya e, tetikleyicinin yönünde hareket ederek bu dengeyi vücut tutmaya çalışır. Ne tesadüfü salak. Yani hidrojen, hidrojen, oksijen durduk yere buluşmuyor ki. Durduk yere o açıda durmuyor ki yani. Şimdi hatırlamıyorum, çok yıl geçti. yüz iki nokta beş miydi açı? Öyle bir şeydi galiba. Yanılıyorsam taze bilgisi olan kimyagerler beni düzeltsinler. Durduk yere o açıda durmuyor ki hidrojen, oksijen, hidrojen yani yüz iki buçuk diye hatırlıyorum ben. Durduk yere değil abi, yani bunun bir <laughs> sebebi var. Molekül orbital teorisi var. Elektronegativite var. Yani her e, her iyonun, her atomun kendine ait bir elektronegativitesi var. Buna göre elektron alıyor, elektron veriyor, bağ kuruyor değil mi? Kovalentler bilmem neler. yüz dört buçuk muymuş? Yaklaşmışım. yüz iki buçuk diye kalmıştı aklımda. yüz dört buçuk doğru olabilir. Abi işte. Ah.